Şu an sahilin en başındayım ve tarayarak en sona kadar gideceğim. Lan!
Bir dakika. İnsanlar cidden metal dedektörüyle bir şeyler buluyor mu? Hani mutlaka görmüşsünüzdür, sahilde telefon buldum, yüzük buldum diye videolar çekiyorlar. Ben de dedim ki benim ne eksiğim var, ben de bulacağım. Ve bu yüzden sahile geldim.
Şimdi dedektörü yapma vakti. Çalışıyor.
Hiç vakit kaybetmeden aramaya başladım ve...
Ha? Kapakmış. Bu kapak ne zamandan kalmış acaba ya? Bir kapak daha.
Ne bulursam yanıma alıyordum ki...
Kapakları niye alıyorsun oğlum?
Ganimet.
Ne yapacaksın oğlum kapağı?
Burası deli gibi ötüyor. Buraya kazmam lazım. Ya bu muydu ya? <laughs> Şu ana kadar bulduğum tek şey kapak oldu ya. Ama şu an sahilin çok başındayım. O yüzden insanların olduğu yerde bir şeyler bulabilirim. Bu arada gözlük havalı mı? Tek başıma hem bulup hem kazmak çok zor. Bu yüzden yanımda sahilde metal arayıp bulma, kazma, sonrasında çıkartıp satma ekibimi çağırıyorum. Ben niye zıpladım?
Ama onlara söylemediğim ufak bir detay vardı.
Bu arada bizim metal dedektörler nerede?
Başka yok ki, bu var. Kazıp çıkartacaksınız, sonra satışmaya.
Biz sahilde metal bulup kazıp alıp çıkartıp satacağız.
Evet.
Sonra da parasını sana vereceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Mantıklı değil mi? Değil.
Elimizde her yeri kazıyor muyuz?
Evet.
Gerçek kölelik budur.
Evet, hadi başla, hadi başla, hadi başla. Ne buldun? Ya deniz kabuğu bulmuş. Ne, çaldın mı lan? Çalmış he.
Burada.
O ne? Bu arada umudum var. Bence bir şey bulacağız ya. Tek taş falan. Tek taş bulmak üzücü olabilir. Adam muhtemelen evlilik teklifi yapacağı yüzüğü burada kaybetmiş ve ben buluyorum.
Bu arada bu videoda değerli bir şey bulmayı garantilemek için iki farklı sahile gideceğim. O yüzden izlemeye devam edin.
Deliriyor ha. Delirdi delirdi. Bira kapağıymış, tamam. Lan? Oha! İlk bira kapağı olmayan şeyimizi bulduk. Bitmiş sarı bir çakmak.
Çalışıyor lan.
<laughs> İlk ganimetimiz.
<laughs>
Are you serious right now, bro?
Dümdüz bir alüminyum folyo.
Bu ne lan?
Oo.
Oha!
Oha!
Oğlum!
Çocuğun oyuncağı olabilir mi? <laughs> Buradan bir çocuğun. İlk bulduğumuz, gerçi ikinci. <laughs> İkinci bulduğumuz güzel bir şey. Ben bu mutlu etti.
Bundan sonra dağılıp sahili aramaya devam ettik ve bir tane mandal buldum.
Başlattım.
Hop. Hop. Hop.
Burada yanıma bir tane çocuk geldi.
Ne haber?
İyiyim.
Al tut. Çocuk dedektörle biraz gezdi, sonra hiçbir şey demeden geri teslim edip bir anda koşarak denize girmeye karar verdi. Ve bu çocuk daha sonra da yanımıza geldi ve her seferinde istisnasız bir daha bunu yaptı. Ve şöyle bir kağıt getirdi. Hediye olduğunu sanmıştım ama çocuk geri aldı sonra.
Lan. Oha, senin anahtar buldum. Aşırı oksitlenmiş mi? Bir şeyler olmuş buna ama. Siz de benim düşündüğümü düşünüyor musunuz? Sizce bu anahtar şu evlerden birini açıyor mudur? Ya muhtemelen açmıyor. Ama bir deneyebiliriz. Burada bir şeyler var. Bu nedir? Oha, cevher falan mı lan bu? Ne acaba ya? Minecraft'ta bir cevher gibi bir şey. Şöyle bir metal buldum. Bence buna dokunmamam bile gerekiyor. Çok toksik bir şey gibi. Ya yağmur başladı. Hiç beklenmedik. <laughs> Hava çok sıcaktı. Bir anda yağmur başladı.
Bu yüzden şansımı ikinci sahilde bir daha denemeye karar verdim.
Şimdi diğer sahile geldik. Bu sahilde özel bir konuğumuz var. Buyurun, kendisi kendisini tanıtsın. Evet, kiminle birlikteyiz?
Ben Cem Aksoy, Ömer Taha Aksoy'un babasıyım.
Evet.
Namı değer Cem Aksoy balık avcısıyız arkadaşlar. Buna geldik.
Balık avı oldu yalnız galiba belli oluyor.
Ya çok belli olmasın diye değişik bir şapka kullanayım dedim ama.
Evet.
Yani buradaki insanların daha önce gelmişlerin düşürdüğü.
Laptop, bilgisayar, belki bot falan, tekne.
Tabii tabii. Garanti. %1 milyon bot buluruz burada. Bir bot bulamadık diyemeyiz yani. Şimdi cihaz hakkında da bilgi verelim. Arkadaşlar cihazı Temu'dan oğluma sırf makara olsun diye aldım. <laughs> Ne bileyim ben bunun böyle bir şey yapabileceğini <laughs> düşünmemiştim. Nereden aldığımızın linkini falan da Ömer zaten paylaşır. Paylaşmaz.
<laughs> Hadi bakalım.
İyi o zaman aramaya başlayalım.
Bayağı bir insan var. Yani bu kadar insan mutlaka bir şeyler düşürmüştür. Evet, ilk bira kapağımızı bulmuş bulunmaktayız.
Toka mı lan o?
Toka. Ama metal değil.
Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara.
Bir şey var. Bu arada bedevi şapkam nasıl? Aha. İlk tarihi paramızı bulduk. Tarihi antika bir para. Burada bir şey var ama ne var? Aha. Taze açılmış. Baba nerede hissediyorsun?
Kutumda büyük hissediyorum o.
Diğer antik paramızı bulduk.
Hunharca sahili aramaya devam ettik ve birazdan bulacağımız şey gerçekten tüm bu emeğe değecek bir şey olabilirdi.
<laughs> Babam tanımadığı her insanla sohbet ediyor. <laughs>
İpucu verdiler. İnsanların bak duvar diplerine doğru oturduğunu. Yani duvar diplerine doğru bakmamız lazım.
Mantıklı bu arada.
Bence de duvar dibine doğru bakalım.
Yeni planımız insanlar duvar diplerine daha yakın oturacağı için oralara doğru bakmaktı.
Bu diye bir şey ötüyor. Aha. Lan. <laughs> Çok yeni duruyor bu arada. Gümüş mü? Gümüş pahalı bir şey değil mi?
Yok, çok ucuz bir şey.
Ama bu arada çok iyi. Şuna bak. Daha başlayalı çok olmadı ve şöyle bir şey bulmak.
Yeni sahilin şansı.
Ben buldum. Bulanındır.
Oğlum bu çok yeni lan.
Bu arada evet. Birkaç gün önce düşmüş gibi duruyor. Tam olmuyor. Bu kimin parmağıysa artık.
Onu ayarlattırırız Ömer ya. Kestiririz, böyle yapıyorlar. Parmağımıza göre yaparız. Bugün ilk ganimeti belli.
Evet. Yeni yüzük dansı.
Nasıl yapıyoruz? Evet, onu yapamam ya.
Tanımıyorum.
<laughs> Çok iyi. Bu kaç para eder bu arada?
Gümüşse 3000 5000 eder yani.
500 ederse bu arada.
500 ederse çok iyi ama. Normalde takacaktım da şimdi hemen takmayayım. Burada birinin falandır, sıkıntı çıkar. Tamam, şöyle sinematik bir açı alalım. Devam.
10 dakikadır yüzüğe seviniyorsun.
Yüzeye sevinmeyeceğiz de neye sevineceğiz?
Bir tane ganimet buldum. Tam kapının ağzında.
Babam tanımadığı kişilerle konuşmaya devam ediyor.
Ömer. Kanka şunu okursana.
Kanka.
Şimdi bakalım altın ötüyor mu? Altın. Ötmüyor lan.
Ötmüyor kanka. Aa, hala altında lan bu.
Altın altın.
Bu metale ötüyor ama.
Bu da metal kanki, getir. Kanka ötmüyor.
Adamı su.
Yo yo, hani kanka ötmüyor.
Rezil olduk ama.
O zaman bizimkiler full çakma abi.
%100 çakma.
Full çakma abi.
Yüzük bulduk lan biz.
Harbi.
Vallahi. Göster bakayım.
Yorulduysanız ben devam edeyim abi, ortak olalım.
<laughs>
2 3. Ömer Taha'ya abone olun. Devam. Altına devam. Gel abi. Metal mi?
Metal arıyoruz. Altını ötmüyor, metali ötüyor.
Altın abi, önemli olan altın. Biz de altınla geziyoruz.
Her şeyi ötmeye mi başladı bu? Aramaya devam ederken alet mi bozuldu anlamadım ama her şeyi ötmeye başladı bir anda. Harbi bu bozulmuş olabilir mi? Bir şey bulduk. Bence buna dokunmamam gerekiyordu.
Ha, öttü.
Oradan öttürüyor.
Yo.
Hayır.
Kendi ötmüyor. Hadi rastgele bakalım.
Eyvallah.
Adam madenci.
Yok bakayım kaç ay olduğunu söyleyeyim sana.
Gümüş değil ya. Gümüş mü? Ne kadar eder?
Gümüş fazla etmez ya biraz.
Gümüşe çok yakın. Çok bence gümüş.
Kaç eder acaba bu?
Bir kilo vardır o.
Bir kilo yok mu abi, ne yaptı ya?
Bence çok değerli bir şeye benziyor ya.
Yok mu abi?
Çok güzel bir
Hava çok sıcak. Güneş galiba başıma geçti. <laughs> Bir şey ötüyor ama biraz eşeleyince ötmesi yok oluyor. Şuna bak. Çernobil'den çıkmış gibi bir şey. Aha.
Oğlum iyi lan.
<laughs> İyi mi? <laughs> Ganimet diye alırdım ama çok pis ya. Buna ihtiyaç yok çok ki. Harbi geliyordu bu arada. <laughs> Çöpün yanı mantıklı, düşünsene. Çöpünü atıyorsun, tak bilezik düştü. Aha. Bir 1 lira daha. İzle. 1 lirayı avucumun içine koyuyorum. Kapattım. Ve iyi izleyin parayı, tamam mı? Her şey ötmeye başladı. Galiba pili azaldı. Hava da çok sıcak. Şu an güneş galiba başıma geçti. Ne yapalım?
Ben çiğ köfte partisine gidelim oğlum.
Çiğ köfte partisi.
Ganimeti bulduk. Bizim balıkçıların çiğ köfte partisi var.
Şu an bu planı yeni öğreniyorum ama olur.
İstanbul'a dönüyorum artık. Yavrum dedi, ben dedi duramıyorum.
Bu garip ortamdan sonra bulduğum tüm eşyaları satmaya gittim ama hiçbirini almadılar.